Bölüm üç yüz elli beş. Bölümün adı Patlama. Chrollo tarafından kandırılmasından sonra Hisoka tekrar onu bulmaya koyuluyor. Arenanın ortasına gelip etrafa geniş açıdan göz atıyor. Seyircilerin çoğu kaçarken aralarında kaçmayanlar da var. Kimisi dövüşün sonunu görmek için, kimisi de yaralı olduğu için kaçmıyor. Bu kadar çok hareket etmeyen insanın arasında onu bulmak yine zorlaşıyor. Hisoka'nın tahminine göre sadece yirmi otuz civarı kopya var. Maçı anlatan spiker kız insanlara sakin olmasını anons ederken bir anda kafasındaki kulaklık alınıyor. Hisoka'yı yok edin emri duyuluyor. Bunu yapan elbette Chrollo. Kopya kuklalara emir vermek için spikerin mikrofonunu çaldı. Böylece bütün kopyalar onu duydular. Bu anonstan sonra seyircilerin arasındaki alınları mühürlü kopyalar Hisoka'ya doğru koşuyorlar. Bunu gören Hisoka psikopat bir yüz ifadesine bürünüp savaşmaya başlıyor. Beş parmağıyla da lastik sakızlar fırlatıp kopyaların bir kısmını yakalıyor. Onları havaya savurup yere çalıyor. Sonra bunları tekrar havaya kaldırıp daha önce kesik baş ile yaptığı gibi bu sefer de beş kopyayı silah olarak kullanıyor. Etrafında döndürerek diğer kopyaların kendisine yaklaşmasına müsaade etmiyor. Burada gördüğümüz üzere yaklaşık iki yüz tane kopya ona saldırıyor. Yani Hisoka'nın yirmi otuz kopyalık tahmini tutmadı. Bu beş kopyayı da bir süre bu şekilde kullandıktan sonra artık işleri bitiyor. Hemen yenilerini yakalayıp onları kullanmaya başlıyor. Bunlar olurken Chrollo bize gösteriliyor. Kara ses yeteneğini kullanırken görüyoruz onu. Evet, işte böyle. Korkuya kapıl ve diz çök diyor. Hisoka kopya kuklalara ne kadar vurursa vursun yeniden ayağa kalktıklarını görüyor. Çünkü kafaları kopmadığı sürece hala devam edecekler. Bu yüzden diğer elindeki kelleyi kopyaların üçünün kafasına doğru fırlatıyor ve işlerini bitiriyor. Tam kelleyi yenilerini atmak için eline aldığı anda Chrollo'nun şimdi dediğini görüyoruz. O bunu der demez Hisoka'nın elindeki kelle patlıyor ve eli paramparça oluyor. Bölüm üç yüz elli altı. Bölümün adı Hüsran. Aldığı hasarın hala şokunda olan Hisoka, Chrollo'nun ne ara o kelleye güneş mührü bastığını düşünüyor. yüz elli dördüncü bölümde Hisoka'nın kalabalığın arasındaki Chrollo'ya kelleyi fırlattığı sırada yaptı. Kelleyi fırlatmadan önce Hisoka'nın hangi kopyanın kafasını kopartacağını tahmin etmiş ve onun kafasına güneş yani artı mührünü basmış. Fakat sadece güneş mührü ile kafa kendi kendine patlayamaz. Kara ses ile ay yani eksi mührüne sahip kuklalardan birini kontrol edip Hisoka'nın elindeki kafaya dokunmasını sağladı. Elinin patlamasıyla ne olur ne olmaz diye o eliyle tavana yapıştırdığı lastik sakız da gitti. Hisoka iyice köşeye sıkışıyor.
Fakat pes etmeye niyeti yok. Hemen diğer eliyle lastik sakızını kopyalardan birine fırlatıp kendine doğru çekiyor. Yakaladığı kopyanın kafasını hızlıca kopartıyor. Gövdeyi de etrafa savurarak kendini savunuyor. Elini kullanamadığı için ayağıyla tribünlere lastik sakızını fırlatıp kendini yukarıya çekiyor. Böylece kalabalıktan uzaklaşmış oluyor. Kopyalar hemen onun olduğu yöne doğru koşup önceki bölümde olduğu gibi insandan kule yapıyorlar ve Hisoka'ya erişiyorlar. Hisoka elindeki kelle ile onlara vurup kendini savunuyor. Durum iyice ciddileşince ayaklarındaki lastik sakızı duvara yapıştırarak düz duvarda koşuyor ve onlardan uzaklaşmaya çalışıyor. Hisoka bunu yaparken Chrollo tribünlerdeki kopyalara ikinci kata çıkmalarını ve Hisoka'ya yaklaşınca kendilerini patlatmalarını emrediyor. Bu ikinci gruptan habersiz olan Hisoka aşağıdakilerden kaçarken onlar tarafından sıkıştırılıyor. Hisoka'ya epey yaklaşmış olan bu grup birer birer kendilerini patlatmaya başlıyorlar. Sonraki sayfada dumanların arasından tribünlerin diğer tarafına doğru uçan Hisoka'yı görüyoruz. Fakat o tarafta da çok sayıda kukla onu bekliyor. Bunu gören Hisoka o tarafa düşmemek için sol ayağıyla tavana lastik sakız fırlatmak istiyor. Fırlatmayı denediği anda ayağının parçalanmış olduğunu fark ediyor. Bunun üzerine bu sefer de sağ ayağıyla deneyeceği sırada nereden geldiği belli olmayan bir kukla ona çarpıyor. Hisoka'nın ne yapacağını anlayan Chrollo kaçmasın diye tribünlerden kuklalardan birini fırlatmış. Peşinden bir tane daha fırlatıyor. Bununla beraber Hisoka artık kendisini bekleyen kalabalık kukla grubunun arasına doğru düşmeye başlıyor. Düşerken ben ölecek miyim diye düşünüyor. Sonrasında yere düşüyor ve sayısız kuklanın ona doğru koşup dokunmak üzere olduğunu görüyoruz. Hisoka madem her halükarda öleceğim diyor ve oturur pozisyona geçip ellerini ve ayaklarını kendine doğru çekiyor. Sonrasında devasa bir patlama oluyor. Bölüm üç yüz elli yedi. Yüzlerce ambulans ve itfaiye Gök Kubbe arenasına doğru hareket ediyorlar. Arenanın ortasındaki devasa patlamanın dumanı hala tütüyor. Hisoka dahil birçok insan hayatını kaybetmiş bu patlama ile. Sonraki sayfada bir hastane odasında Hisoka'nın çok kötü durumdaki cesedini görüyoruz. Hayalet takımı üyelerinden üçü onun etrafında toplanmışlar. Machi bundan daha fazla hasar almasını bekliyordum diyor. Shalnark bu durumu Hisoka'yı patlat emrini alan kuklalar ona yaklaşmadan önce Hisoka'yı parçala emrini alan kuklaların onun etrafını sardığını, patlayıcı kuklalar kendilerini patlattıklarında Hisoka'yı parçala emri alan kuklaların tampon görevi gördüğünü ve Hisoka'nın daha az hasar almasına neden olduklarını açıklıyor. Hisoka'nın ölüm sebebinin ise üzerine yığılan etten duvar ve gerçekleşen patlama yüzünden oksijen yetersizliğinden boğulmak olduğunu söylüyor. Hisoka'nın cesedini gördükten sonra oradan ayrılmaya karar veriyorlar.
Kortopi ve Shalnark odadan çıkarken Machi kalıyor. Neden kaldığını sorduklarında Hisoka'nın ona kendisini dikmesi için ödeme yaptığını söylüyor. Ölmüş olsa da yine de en azından birkaç dikiş atayım diyor. Shalnark ve Kortopi çıkıyorlar. Machi Hisoka'nın başına çöküyor ve yaralarını inceliyor. Boyun kısmında gerçekten çok derin yaralar var. Nen ipliğini çıkartıp bunu Nen kovucusunu bulup Chrollo'yu hüküm zincirinden kurtarmasına teşekkür mahiyetinde olduğunu söylüyor. Hisoka'nın boynunu dikerken ondan aura yükselmeye başlıyor. Ölümden sonra güçlenen Nen. Hisoka'nın kalbine yapışmış olan lastik sakızı kalbini sıkıp gevşetiyor. Bir nevi kalp masajı yapıyor. Elleri kasılıyor ve en sonunda öksürüyor. Hisoka arenada öleceğini anladığında lastik sakızını kalbine ve akciğerlerine yapıştırmış. Ölümden sonra aktifleşecek ve organlarına yumuşakça dokunup hafifçe vuracak. Sonrasında gevşeyip sıkacak. Böylece yeniden hayata geri dönen Hisoka yatağından fırlıyor. Karşısındaki Machi'ye gerçekten az önceye kadar ölü müydüm diye soruyor. Öyle olduğunu öğrendikten sonra sanırım Chrollo ayarındaki bir adamla etrafım bunca kişi tarafından sarılıyken dövüşmek beni biraz aştı. Kesinlikle insanın aklını başına getiriyor diyor. Machi bundan dersini aldığına göre umarım sonraki sefer rakibini ve dövüşeceğin yeri daha iyi seçersin. Şimdi otur, dikişlerini atayım diyor. Hisoka buna gerek olmadığını söyleyip lastik sakızı ile kanamasını durduruyor. Doku sürprizi ile de parçalanan dokusunu yeniden oluşturuyor. Parçalanan elleri için de lastik sakızıyla kalıp oluşturup doku sürprizi ile onun etrafını kaplıyor. Böylece eski görünümüne tekrar kavuşuyor. Bunun ardından Machi öyleyse bana ihtiyacın kalmadı deyip oradan çıkmak için kapıya yöneliyor. Hisoka onun arkasından Machi, olayı yanlış anlamışsın. Bir dahaki sefere rakiplerimin kimle ve nerede dövüşeceğine karar veremeyeceğinden emin olacağım diyor. Ve arkadan Machi'ye sarılıp örümceklerden bahsettiğini söylüyor. Machi'yi lastik sakızı ile sardıktan sonra bırakıyor. Ve ona benim için şunu diğer örümceklere iletir misin? Şu andan itibaren nereye giderlerse gitsinler. Kiminle beraber olurlarsa olsunlar her birini teker teker öldürene kadar durmayacağım. Sonrasında Machi'yi lastik sakızı sarılı halde bırakıp oradan ayrılıyor. Machi arkasından bağıra çağıra ölüm tehditleri savura savura kendisini çıkartmasını istiyor. Hisoka ise madem beni öldüreceğini söylüyorsun o halde neden kendin kurtulup da denemiyorsun diyor.
Sonraki sayfada halkın arasına karışmış olan Chrollo telefonda Shalnark ile konuşuyor. Konu Kakin İmparatorluğu'nun Kara Kıta'ya düzenleyeceği sefer. Hem gemide hem de ulaşacakları kara kıtada son derece değerli hazinelerin var olduğunu düşünen Chrollo hepsini alacaklarını söylüyor. Halk arasından kabul edilen yolcularla beraber gemiye binmeyi planlıyorlar. Bir de Hisoka ile yaptığı dövüş sırasında ödünç aldığı kara ses yeteneğinin telefonunu geri istiyor musun diye soruyor. Shalnark şu anda gerek olmadığını söyleyince o halde gemide bütün takım bir araya toplandığında geri vereceğini söylüyor. Shalnark telefonu kapattıktan sonra Kortopi'nin bayağıdır içeride olduğu ve hala gelmediği aklına geliyor. Elindeki telefon tam o sırada çalmaya başlıyor. Fakat telefona bakamadan duvarın arkasından birinin varlığını seziyor. Gelen kişi Hisoka. Elinde bir yığın uzun saç var. Shalnark onu gördüğü gibi elindeki telefonu yere fırlatıp ona saldırıyor. Aynı anda Hisoka elindeki saçları ona doğru fırlatıyor. Shalnark kendisine doğru gelen saçları yakaladığında ellerinin arasındaki şeyin Kortopi'nin kesik kafası olduğunu görüyor. O anda Hisoka Shalnark'a doğru çok hızlı bir şekilde saldırıyor. Son sayfada parktaki salıncakta ağzından kanlar akarak oturan Shalnark'ın cesedini görüyoruz. Hemen önünde ise Kortopi'nin kesik kellesi var. Kuzgunlar bu iki leşe çökmüş durumda. Bu arada Shalnark'ın telefonu da acı acı çalıyor. Geriye sadece on tane örümcek kaldı. Bölüm burada sona eriyor. Arkadaşlar bu bölümden sonra artık Kara Kıta Seferi başlayacak ve Veraset Savaşı'na fiilen gireceğiz. Fakat Veraset Savaşı'na başlamadan önce Veraset Savaşı'nı daha iyi anlamanızı sağlayacak bilgilendirici ve bu zamana kadar işlenen konuyu genel olarak toparlayıcı birkaç video hazırlamayı düşünüyorum. O videolardan sonra Veraset Savaşı ve Kara Kıta Seferi başlayacak.